Merhabalar, bugünkü paket kutu açılışımız e, yine bir kamp sandalyesi. E, bu küçük kamp sandalyesini ben yaklaşık bir, bir buçuk yıldır kullanıyordum. E, çok da memnun kalıyordum açıkçası. E, motosiklet için almıştım. E, kendi çantası da vardı. E, alan küçük olduğu için e, küçük kamp sandalyesiyle beraber gittim her yerde hemen açıp e, ilgili manzarayı ya da dinlenme ihtiyacımı gideriyordum. E, şimdi bir tane daha eşime aldım. E, bunu hepsi buradan aldım. Bahçeli Evler'den geldi. Kargo dün kargo verildi. Bugün geldi. Hızlı teslimat için Hepsi Jet'e buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi bakacağız. E, açalım. Kutu içerisinde nasıl çıkıyor? İstediğimiz e, gibi mi? E, paketleme e, gibi vesairelere bakalım. Gördüğünüz gibi birinci kat, ikinci kat, üçüncü katı da var. Ekstra bir poşet var. Paketleme şimdiden iyi bence. Arkadaşlar bu Nurgaz'ın e, markası olan e, Campout sanırım ya da Campout, e, öyle bir marka olan e, bir tane katlanılır kamp sandalyesi. Ama Nurgaz'ın kendi ürettiği bir kamp sandalyesi olduğunu biliyorum. E, başka sitelerde de satılıyordu. E, Nurgaz'ın kendi sitesinde de bu arada bulabilirsiniz ama ben hepsi buradan aldım. Sarı rengini tercih ettik. E, bu şekilde bir çantası var. Alanı küçük, motosiklet ya da bisikletle her yere taşıyabilirsiniz ya da bagajınızın, aracınızın bagajının arkasına koyup düzenli bir şekilde her yere götürebilirsiniz. Şimdi açalım. Tamamdır. Çantasını şimdi kenara alalım. Şimdi şu şekilde ayaklık kısımları geliyor. Bu da oturak kısmı geliyor. Ben bunu aynı benzerini kullandığım için kurulumunu vesaire biliyorum. Ee, bu kısım fileli, terlemeyi önlüyor aslında bir nevi sırtınızın. Bunlar da yan taraf diyebiliriz. Kumaşı yani çok kalın değil, çok ince de değil ama ideal bir kumaş olduğunu söyleyebilirim.
Ayakları bu şekilde geliyor. Çıt çıtları var. Açtığımız zaman. Şimdi bunu bir kurulumu deneyelim. Bunlar direkt geçirmeli. Ee, mıknatıs gibi kendi kendi içine giriyor. Burada sağlam iplerden oluşan lastik ip diyebiliriz aslında. iki dakikada içerisinde kurulumunu yapacağız. O da şöyle. Burası uzun olduğu için zaten sırt kısmı. Şu çıkartılabilir mi? Gerek kalmaz. Ha, bunu da çantaya bağlayacağız sanırım oraya. En sonunda yapacağız. O da şu şekilde. Bu şekilde bundan muhafaza edebiliriz diye düşünüyorum. Benim kullandığım bir buçuk yıl öncekindekinde bunda böyle bir şey yok. Yeni modellerde bunu koymuşlar. Bence güzel olmuş. Şimdi şu sırt kısmı, bunu takarken ters tarafıyla ilk önce bir tarafını sonra diğer tarafını takarsanız bence daha kolaylık sağlayabilir. O da şu şekilde. Burada zaten geçirmeli halkalar var. İlk önce halkaları bir geçirelim. Sonra bu tarafındakini halkayı geçiriyoruz. Eğer sığmazsa şunu çıkarın. Bunu geçirin. Sonra bunu tekrardan yerleştirirsiniz. Yeni olduğu için ilkinde biraz zorlanabilirsiniz. Sonra daha pratik bir şekilde geçirirsiniz diye düşünüyorum. Açma germe de yapabilirsiniz. Şöyle biraz oynatırsanız kendiliğinden girecektir.
İlk paketten çıktığı için e, takmakta biraz zorlandık. beş dakika uğraştıktan sonra e, ilgili tüyoyu ben size söyleyeyim. Arkadaşlar şu sırt kısmı zaten doğru taktık. File sırt kısmında olacak. Ama biz gittik ilk önce e, en düşük alçak kısımları takmaya çalıştık. E, bunları çıkarın bu önden. İlk önce sırt kısmı olan e, pinlemeyi hani birbirine geçirin. Sonra ön kısımlar daha alçakta kaldığı için e, takmakta biraz daha kolaylaşır sizin için. Üst kısım biraz daha zor oluyor. E, şimdi bunun bir sağlam testi nasıl yapabiliriz? Ben altmış altı kiloyum. E, yani daha kilolu arkadaşlarım da oturmuştu benimkine. Hani herhangi bir yılda bir deforme, bir kırık çizik olmadı. Yine aynı modelden aldım. Şimdi bir test edelim. Bir üstüne oturalım bakalım. Şimdi oturttuk bunu. Oturuyor. Yaslanıyor. Yani kafa dayama ya da herhangi bir bardak falan koyma yeri olmadığından dolayı dediğim gibi minimalize alan kaplamak için bunu tercih edebilirsiniz. Gayet rahat. Herhangi bir sıkıntı yok. Rahatsız edici bir durum da yok. Hani çok kilolu olanlar e, tavsiye etmem bunu. Çünkü bacak kısmı biraz e, dar kalabiliyor. Ama e, bir seksen boyunda altmış beş yetmiş kilolar için, hatta seksen kilolar için bence ideal. Daha üstü biraz daha büyük alabilirler. Bu şekilde aslında baktığımız zaman çok şık duruyor. Ee, kullanıcı yorumlarınızı yazarız. Sizin de sormak istediğiniz bir konu olursa seve seve yardımcı oluruz. Ha, şu anki güncel fiyatı dört yüz yirmi beş lira. Onu da söyleyeyim. Teşekkürler.